Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine gördüğünüz üzere bayağı bir çekiciyim. Yani ben çekici, bu da çekici var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere araba cincik gibi, bak üstünde Allah korusun asfalt ağladı B yazıyor. Vallahi Allah'a şükür her derdi çekiyoruz. Tasayı çekiyoruz, dert çekilir. Yani bizde her şey var. Bugün işte petrola çektik arkadaşlar. Sizi yengenizle tanıştırayım. Ne yapalım arkadaşlar? Tırcı adam öyle lüks mekanlara gitmez. Böyle dorse dolabını açar ve yengeye menemen yapar. Sizce menemen soğanlı mı olur, soğansız mı? Bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ay soğanlı olmasın, ağzım kokuyor. Ya bir şey olmaz. Dünya fani, ölüm ani. Bir kere versen ne olur yani. Şuna bakın ya, sarı titrettin beni, titrettin. Lan bir telefon rahat vermedi ya İsmail abi. Ne var acaba? Alo efendim İsmail abi.
Lan ağzına sıçtırarım bok yiyen, neredesin?
İnsan bir selam verirsen ne terbiyesiz bir adam oldun.
Lan gerizekalı, yolda kaldım, çabuk yanıma gel.
Yanına mı geleyim İsmail abi, işim gücüm var. Ay beni bırakıp gidemezsin.
Lan mal, ben burada yolda kaldım, sen de karılarla kızlarla takılıyorsun öyle mi?
Yalnız karı kız deme İsmail abi, yenge o.
Söz ağzına sıçtıran, çabuk gel, konum atıyorum.
Arkadaşlar İsmail abi çağırıyor. Bir tarafta taş gibi manitamız var. Bir tarafta da yaşlı Burak İsmail abi var. Sizce hangisini seçmeliyim?
Oğuzhan vallahi sen döverim bak, telefon açık, çabuk buraya gel.
Tam telefona çıkmış adam duydu. Tamam İsmail abi kapat, Allah kahretmesin seni. Maalesef ki İsmail abi kurtarmaya gidiyoruz arkadaşlar. Hayatım sen burada bekle, ben yarım saate geleceğim. Ay beni bırakıp gitme. Ya normalde ben seni bırakmam ama İsmail abi çağırıyor. Ay git daha gelme, tamam mı? Ama niye böyle yapıyorsun Allah'ım ya Rabbim. Ulan İsmail abi arayacağın zamana da sana da. Aydın bismillah bir tırımıza geçelim. Arkadaki dorseyi de burada bırakacağım arkadaşlar. Şöyle bir kontağımızı açalım. İsmail abi kurtarmaya gidiyoruz. Aydın bismillah marşımızı yapalım. Olmaz böyle şey, yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldin sevdin belamı. Harbiden de İsmail abi belamızı sevdi arkadaşlar. Ne güzel burada manitayla menemen yiyecektik kardeşim. Aleykümselam dayı oğlum. Adam selam veriyor abi, yani bizim tırın güzelliğini gören herkes selam veriyor. Aydın bismillah yola çıktık. Evet çekici yola çıktı ve İsmail abiyi kurtarmaya gidiyor. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle video için katıl basarak da destek olabilirsiniz arkadaşlar. Asfaltı ağlatmaya devam. Yola çıktık. Şöyle ben size göstereyim. Araba yanıyor 60 plakayla. Tokatlıyız kardeş, Erbaalıyız, yapacak bir şey yok. Ulan ya ne güzel orada 25 yaşındaki taş gibi manitayı bıraktım. 80 yaşındaki moruk İsmail abinin yanına gidiyorum. Vallahi arkadaşlar duygularım darmadağın, anlayamazsın. Bendeki kalp sende olsa taşıyamazsın. Harbiden de öyle. İbreyi 120'ye dayadık. Biz jet derken şaka yapmıyorduk ha. Yine önümüze gelene saplaya saplaya gidiyoruz. Lan telefon, Allah'ım ya Rabbim, çıldırmak üzereyim ama ya. Ya ne var İsmail abi?
Lan benimle düzgün konuşma çocuk.
Tamam İsmail abi söyle buyur.
Lan nerede kaldın burada, ben seni bekliyorum sabahtan beri.
İsmail abi çıktım yola, geliyor.
Lan olsan bak beni kandırıyorsan vallahi oğlum sen döverim bak, karı kızla gezme.
Ay ay sinir stres, tamam kapat be adam. Kapat be, geleceğim be.
Bak Oğuzhan güzelce bağla, kamyon düşmesin. Senin kadarın bile yok İsmail abi. Şuna bak, adam tırın içine oturdu bekliyor, yardım da etmiyor. Buraya kadar da asfaltı ağlata ağlata geldik arkadaşlar. Üstteki yazının hakkını verdik yani. Şöyle ben size göstereyim. Kamyonumuzu bağladık. İsmail abinin kamyonu Volvo. Lan adamın arkası boş. Yükü de yok. Kamyon nasıl bozuldu? Nasıl yolda kaldı? İsmail abi sen ne değişik bir adamsın ya. Vallahi arkadaşlar hiçbir fikrim yok ama yapacak bir şey yok. İsmail abiyi kurtarmaya geldik ve arkamıza bağladık. Güzel bir şekilde çekeceğiz de inşallah ezilmeyiz. Yavaş git tırcı dayı. Oo! Lan insan bir durur, kek falan bir şey verir ya. Karnım da zaten aç arkadaşlar. Menemeni yemeden buraya kadar geldik. Öyle ben size Volvo kamyonumuzu göstereyim. Arkamıza bağladık ve devam edeceğiz. Haydi bismillah bir tırımıza geçelim. Sağlam bağladın mı lan? Bağladım İsmail abi, gelir gelmez eline cugarasını almış yakmış oturuyor. Şuna bak. İçme şunu, zararlı diyorum, öleceksin. Hani lan ölürsen ben ölürüm. Tamam ben bir şey demedim İsmail abi. Aydın arkadaşlar. Yola çıkacağız. Şöyle bir camlarımızı da örtelim. Bayağı bir gürültü var. Araba zaten gürül gürül kükrüyor. İnşallah sağ salim İsmail abi yerine bırakacağım. Ondan sonra biz yine akılmaya takılmaya devam yani. Lan akmak da nasıl bir şey yani. Takılmaya devam arkadaşlar yani. Şöyle bir kendimizi sol şeride atalım. Aydın bakayım. Vallahi geliyor ya. Harbiden iyi, şuna bak. Arkamıza kamyonumuzu bağladık. Çekmeye devam yani, bu işin hakkını veriyoruz derken şaka yapmıyorduk arkadaşlar. Kamyon, tır, araba, otobüs, helikopter, oha lan o kadar yani, uçak helikopterde çekmeyiz. Ama siz isterseniz çekebiliriz. Yani arkamıza bir uçak bağlarız böyle. O bizim böyle peşimizden gelir. Şu anki İsmail abinin kamyonunun olduğu gibi. İsmail abi ben senin zamanlamana ya ne güzel takılıyordum. Niye aradın beni? Lan gerizekalı, ben yolda kalmışım. Sen orada karı kızla takılıyorsun. Ayıp günah ya. Ya İsmail abi tamam öyle de. Lan uçak düşmüş. Ana uçak dedik, adamlar uçağa düşmüş kardeşim ya. O sen kamyonun bozuldu zaten, sus vallahi döverim seni. Tamam İsmail abi tamam, bir şey demedik. Adam sıkışınca hemen böyle üstüne geliyor. Medine'ye varamadım, gül kokusu alamadım. İsmail abi Allah rızası için bir sus ya. Yine başladı adam. Lan sus gerizekalı, bir ilahi söyletmedin bana. Ya tamam söyle de abi, sesin kötü. Kıskanma lan pezevenk. Allah Allah. Tamam İsmail abi bir şey demedik. Sen uyusana ya, sen yaşlı başlı adamsın, uyu sen. Adamın her şeye bir itirazı var arkadaşlar. Yaşlı bunak işte, ne yapacaksın? Lan sus ağzına sıçarım ha. Tamam İsmail abi tamam. Tamam bir şey demedik, yoksa bu yolculuk bitmeyecek arkadaşlar. Biz bir an önce İsmail abiyi bırakıp manitanın yanına gitmeye bakalım. Arkamızda kamyon olmasına rağmen de 115-120 ile gidiyoruz ve hala sol şeritteyiz. Yükümüz ne olursa olsun lan ağaç bize, Allah! Ağaç bize girdi arkadaşlar ama sıkıntı yok. Yükümüz ne olursa olsun hakkını veriyoruz ve jete kalkıyoruz gördüğünüzde. Şöyle de bir 6'yı da vereyim de. Oğlum bu ağaçlar kesin ya. Vallahi ya ağaçlar bir yerimize girecek arkadaşlar.
Sinir, stres. Ondan sonra tırın ön camı niye çiziliyor, niye kırılıyor? Ondan sonra hep sıkıntı. Şöyle bir tekrardan dış kameradan göstereyim. Yapıştırdık gidiyoruz. Tırımızın fırfırlarının dönüşüne bak. Ey maşallah be. Maşallah yorumlarınızı da beklerim. Ondan sonra nazar falan değiyor arkadaşlar. Şöyle bir makaslarımızı atalım. Yavaş lan, bende kalp var. Biliyorum İsmail abi, bende de kalp var. Lan öleceğim, yavaş git. Bir şey olmaz İsmail abi, sen rahat ol. Hem kalp olmasa ölürsün zaten. Sıkıntı etme. 2 dakika makas attık, ona bile karıştı ya. Normalde bu kadar hızlı gitmem de arkadaşlar. İşin ucunda gördüğünüz bu var yani. Sarı var ondan yani kardeşim. Normalde İsmail abi çağırsa gram umurumda olmaz. Paşam bak kalbimi kırıyor kardeşim. Duyuyorum seni. Kalbimi kırıyorsun diyorsun hala ya. Sen benim ne güzel hayatımı mahvettin. Şuna bak, şuna. Tipe bak ya. Evlat olsa sevilmez. Şuna bak. Dur lan ineceğim ben. Ey mes İsmail abi şaka yapıyor. Tamam Allah'ım yarabbim. Nerelere geldik lan böyle? Allah'ım yarabbim arkadaşlar. Yolumuz yol değil ama biz manzarasını seviyoruz. Manzarasını. Şu andan nereye gittiğimiz konusunda hiçbir fikrim yok. Yavaş yavaş yavaş. Bu ne lan böyle? Allah Allah. Nereye gidiyor lan bura? Bakalım mı arkadaşlar? Ana, dünyanın sonuna doğmuşum ya da ölmüşüm de haberim yok. Fazla merak iyi değildir demişler ve biz de dünyanın sonuna geldik. Hep sen mi ağladın, hep sen mi yandın? Ben de gülemedim. Yalan dünyada, ah yalan dünyada, yalan dünya. Yalandan yüzüme gülen dünya. Harbiden de öyle arkadaşlar. Hala devam ediyoruz. Buranın böyle mahalle arasına gireceğiz galiba. Yavaş kardeşim, yavaş. Bura bizim şey yaptığımız yer değil mi ya? Bebeğim ben o mahalleye yine girerdim ama kusura bakma, tırımın altı sürtüyor dediğimiz yer burası. Gerçi tır değil lan, Scania'mın altı sürtüyor. O mahalleye de girdik arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim ben size. Mahalle aralarında tırla çekicilik yapmaya devam. Daha fazla böyle video için videoyu beğenmeyi ve kanala ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Sizler için her zaman en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Yine modları soruyorsanız Discord sunucumuzda paylaşıyoruz. Orada indirme linkini bulabilirsiniz abi. Biz şöyle güzelce bir genişleyelim. Tırcı dayı bekle bir dakika. Bekle bir dakika, biz çekiciyiz. Eyvallah dayı oğlu, sağ olasın. Şuradan da şöyle. Ulan burayı da bir yapmadılar gitti ya. Sene 92'den beri burası inşaat arkadaşlar. Ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Ara gaz vere vere de gidiyorum ki arabanın birazcık sesine doyalım. Hani gerçekten çünkü V8 sesi kükrüyor abi, kükrüyor. Gerçi kurt egzoz da diyebiliriz buna. Bayağı bir arabanın sesi güzel. Biz yavaştan videomuzu sonlandıralım. Videoyu beğenmeyi ve kanala ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Hani bu tırla neler yapabiliriz, başka neler çekebiliriz, zaten gördüğünüz üzere çekeceğiz kardeş. Hani bunu belirtin. Farklı fikirler olursa onlar da sizler için yapabiliriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Diyecek bir şey yok. Biz gördüğünüz üzere çekiyoruz yani. Dert çekiyoruz, tır çekiyoruz, kamyon çekiyoruz. Çekecek bir şey kalmadıysa ben gidiyorum. <laughs> Haydi Allah'a emanet. Şöyle de bir son kez size göstereyim. Bak gördün mü?